yüz kilometre demek yerine yüz bulut diyorsunuz. Adam yani bulutları mı sayacağım diyebilir yani. Bu videoda ben şeylerden bahsetmeyeceğim. Yok işte LinkedIn'e girin. Sözün özü bu. Özün sözü, Türkçeyi iyice konuşmuyor konuşmaya nerelere geldik ya. Golf seviyor. Hiç golfle alakanız yok ya. Ben de golf çok seviyorum demeniz tabii ki abes kaçacak ama size gelen her red aslında sizi motive edecek bir e, kamçı olması lazım. Mülakata girdikten sonra mülakatta sizin kendinizi gösterebileceğiniz bir sahne var. Yani orada artık siz kendinizi bir şekilde sat. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan Avusturya'da veya yurt dışında nasıl iş bulabilirim sorusunu yanıtlayacağım. Kendi tecrübelerimden bahsedeceğim. Ama ondan öncesinde neredeyim şu an ve ne yapıyorum onu da göstereyim size. Bu şekilde bir hiçliğin ortasındayım. Steiermark'tayım. Burası Avusturya'nın Steiermark eyaletinde bir sera diyebileceğimiz bir yer. Yani bir yayla diyebileceğimiz bir alan. Aslında direkt ormanın içinde bulunan bir kulübede kalıyorum. Kulübeyi ileride görüyorsunuzdur belki. Sol tarafımda da direkt bir orman var. Etrafımızda hiçbir canlı, yani daha doğrusu doğa, doğaya ait olan canlılar tabii ki de var ama insan yok. Bazen işte burada dağa tırmananlar geçiyor. Onları görebiliyorsunuz. Ama onun dışında ormanın içinde yürüyüş yapanlar dışında kimsenin olmadığı bir yerde böyle bir kulübede kalıyorum. Yani size de buraya gelmişken hem burayı göstereyim hem de konumuzu burada anlatayım istedim. Yani Avusturya'da nasıl iş bulurum? Çünkü bu soru bana çok soruluyor ve hani gizli bir şey varmış gibi de düşünülüyor. Yani sanki yani Avusturya'ya gelmek için bir trik var ve bunu bilirsek geliriz gibi düşünülüyor. Ama tabii ki hani belli bir ipucu veya yani bunu yaparsanız kesin buraya gelirsiniz diyeceğim bir şey olmasa dahi hani birçok şeyin bir araya gelmesiyle sizin başvurularınızın pozitif dönmesi daha olası olacaktır. Hani bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle bir kurulayım, ben yerime geçeyim, size de oradan anlatmaya devam edeyim. Öyle geldik mi içeride bir mutfağımız var. Çok da bir şey yok zaten, ufacık bir kulübe. Bir tane mangal, mangal değil şömine. Şöyle bir yatak. Yataktan şöyle çok güzel bir manzara. Yani dün yağmur da yağıyordu. Hayatımda uyumadığım kadar iyi uyudum. Tek sıkıntısı ne diyecek olursanız banyo. Yani banyo da normal aslında. Şöyle bir banyomuz var ama tuvalet burada kanalizasyon olmadığı için suyla çalışan bir tuvalet değil. Yani tuvaletin kötü yanında kuru tuvalet olması, yani su yok. Onu da bilenler zaten biliyor nasıl bir şey olduğunu. Çok detaya girmeyeyim. Ama genel olarak tatlı bir yer. Evet arkadaşlar, şimdi siz yurt dışında bir yere gitmek istiyorsunuz. Orada çalışmak istiyorsunuz ve burada hani yapmanız gereken şeyler zaten Türkiye'de yaptığınızdan farklı değil. Hani vize süreci tabii ki farklı. Vize sürecinde size destek olması için şirketin tabii ayarladığı bir firma olması bu açıdan çok iyi olur. Çünkü vize sürecinde yapacağınız başvuru sürecinde yanlış bir Form doldurulması veya yanlış bir bilgi girilmesi sizin sürecinizi uzatabilir veya yani sekteye de uğratabilir. O yüzden o kısmı şimdilik konuşmuyorum ama bir işe başvururken, bir işe girmek için yapmanız gerekenler yani Türkiye'de de aynı, dünyanın her yerinde aynı aslında. Hani işlere başvuru yapmanız gerekiyor ve buna bir C V hazırlamanız gerekiyor. Burada bence ilk en önemli, bence burada ilk öncelikli doğru yapmamız gereken şey tabii ki de C V hazırlamak. Yani bunu üniversitede de derslerde de anlatılır. Yani bizim benim okuduğum üniversitenin son senesinde C V nasıl hazırlanır, C V'niz nasıl olmalı ve C V hazırlandıktan sonra işte insan kaynaklarında çalışan insanlar tarafından kontrol ediyordu C V'lerimiz. Hani diyorlardı ki tamam senin C V'in güzel olmuş, tamam şunu değiştir veya bunu ekle, böyle bir şey yap. Hani C V hazırlığı böyle ciddi bir şey ve hani sallamasyon bir C V ile ya da sallamasyon derken bilgileri sallamak anlamında demiyorum. Hani üstü körü yapılmış bir C V ile hani bir mülakata çağrılamazsınız ve zaten C V'nin asıl amacı sizin ilk mülakata gitmeniz. Yani zaten ilk mülakata çağrılamıyorsanız C V'nizde bir sorun vardır. Hani ilk mülakata girdikten sonra C V'nin zaten bir önemi kalmıyor. Ondan sonrası bir sonraki seviye. Bir kere C V'de öğrencilik zamanınızda yaptığınız her şeyi yazın. Yani şu an siz öğrencisiniz ve öğrencilikten çıkıp iş hayatına geçmek istiyorsunuz. Bu sizin ilk işiniz, ilk işiniz olacağı için hani öğrencilik zamanında yaptığınız her şeyi o C V'de yer alması gerekiyor. Çünkü sizin zaten çok bir iş tecrübeniz yok. Okulda sosyal aktivitelerde yaptıklarınızı yazın, dışarıda yaptıklarınızı yazın, bir projeye katıldıysanız onu yazın, hackathonlara katıldıysanız onları da yazın ve sertifikalarınızı yazın. Hani bu bir kere çok önemli bir durum. İkinci bir durum da sertifikalarda yazarken İngilizce, Almanca veya Fransızca hangi dil artık biliyorsanız ve hangi ülkeye başvuracaksanız hiçbir zaman Almancanızı, İngilizcenizi hani bir barda göstermeyin. Nasıl bir barda göstermeyin diyeceğim. Mesela dil bölümünü yazmaya başladınız C V'nize. Türkçe bir yani yükleme barı gibi bir bar koydunuz veya yuvarlaklar koydunuz ya da beş yıldız koydunuz. Türkçem beş dediniz, İngilizcem dört dediniz, dört yıldız. Altta öyle devam ettiniz mesela başka dillerde biliyorsanız onları eklediniz. Bunu böyle bir şey kesinlikle yapmayın. Ben bunu ben bunu hem insan kaynaklarında ki çalışan arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla hem de kendi tecrübelerimle söyleyebilirim. Siz bir sayı verdiğiniz zaman dil bilgisi seviyenize hani o sayının neye denk geldiğini zaten karşıdaki de bilemez. Bir de çok so- soyut bir şey oluyor. Yani orada siz hani atıyorum bir yol mesafesi sorulduğu zaman yüz kilometre demek yerine yüz bulut diyorsunuz. Adam yani bulutları mı sayacağım diyebilir yani. Orada da aynı muhabbet. Hani siz oraya bir e, seviyenizi atıyorum C bir, B iki, B bir şeklinde yazmanızı kesin tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar ufak ufak hatalar ama sonunda toplandığı zaman sizin C V'nizin göz ardı edilmesine sebep olacak hatalar. Tabii şimdi C V'ye neler yazılması gerektiğiyle ilgili e, konuştuk ama C V'ye nasıl yazdığınız kadar C V'ye neleri yazabildiğiniz önemli. Tabii onlardan da bahsedelim. Hani şimdi ben Avusturya özelinde bahsediyorum. Bu Almanya'da da böyledir. Diğer Avrupa ülkelerinde de benzer durumlar vardır ama Avusturya ve Almanya özelinde yani bir title dediğimiz, yani sizin e, isminizden önce veya sonra gelen e, ünvanınız çok önemli. Yani mesela burada lisans mezunu olmak da bir ünvandır. Türkiye'de kimse hani ben lisans mezunuyum diye söylemez. Yani doktorlar veya avukatlar. <clears throat> Ama burada yani herhangi bir form doldurursanız, yani Herhangi bir form. Sokakta geçerken bir kağıt verdiler. Üzerine isminizi yaz, soyadınızı yazacağınız yerde bile ünvan kısmı olur ve ünvanınızı yazmanızı isterler. Çünkü burada herkes size ünvanınız kadar değer verir. Bu gerçek. Bunu hani e, doğru veya yanlış olarak anlatmıyorum ama gerçek bu. Yani bu bir fact. Buna göre yaşamamız gerekiyor ve biz de buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Ya o sebeple bir ünvanınız varsa zaten kesinlikle onu C V'nizde belirteceksiniz de bir ünvan almaya da özen gösterin. Yani buraya gelmek istiyorsunuz, burada çalışmak istiyorsunuz. Lisansınız var, yüksek lisansa da başvurun. Öyle iş aramaya devam edin. Hani baktığınız lisansla iş bulamıyorum, ümitsizliğe kapılmayın. Yüksek lisans aldığınız zaman size burada gerçekten daha fazla kapı açılacağına garanti verebilirim. Ama onun dışında sertifikalarınız da varsa ama uluslararası kabul gören sertifikalar. Yani mesela atıyorum Udemy'de bir kurs yaptım, Coursera'da bir kurs yaptım. Hani Coursera'daki kursların bazıları da hani yine e, görece iyi kurslar olabilir. Onları da ekleyebilirsiniz. Ama hani böyle e, video bazlı izle izle geç tarzındaki kursları çok C V'nize yazmanızı tavsiye etmem. Ha, ama ya illa yazacağım derseniz de çok da bir şey değil yani. Sonuçta ya bunlar kötü görünecek şeyler değil, yapılabilecek şeyler. Daha çok alanınızla ilgili uluslararası geçerliliği olan kurslara ve sertifikalara yönelmenizi öneririm. Bunu nasıl yapabilirsiniz? LinkedIn'de e, birisi iş ararken nasıl arıyor? Atıyorum benim kendi tecrübemden yola çıkarak söyleyeyim. Ben ilk işim tester olarak işe başlamıştım. Ve I S T Q B tester, yani Fundamentals diye bir test, bir sertifika almıştım. Onu hemen LinkedIn'ime eklemiştim. Ve iş aramıyordum açıkçası. O zaman daha öğrenciydim ve garson olarak çalışıyordum bir yerde. Bana ilk çalıştığım firma ulaştı. Dedi işte senin I S T Q B sertifikan varmış. Bu test için gerekli bir sertifika. Biz böyle birisini arıyoruz. Mülakata gelmek ister misin? Ben de tabii ki dedim. Yani zaten hep isteyeceğim bir şeydir. Yani okulumun son zamanları kendi alanımda bir, yani kendi alanım olmasa ben endüstri mühendisliği okudum ama hep yazılım alanında bir şeyler yapmak istemiştim. Yani yazılım alanında bir alana giriş yapmış olacaktım. Ve bu sayede ilk iş teklifimi, yani daha doğrusu ilk iş görüşmesini kazanmış oldum. Yani o sertifika beni bana o kapıyı açtı. Evet arkadaşlar, şu an videonun ortasındayız belki de. Ben ormanda yürümeye devam ediyorum. Bunu videoya ekleyeceğim. Neden diyeceksiniz? Şu an Avusturya'da Steiermark'ta bir ormanlık alanın içindeyim. Yani bakın etraf her taraf karaçam ormanı. Ve bu sene Türkiye'de çok fazla orman yangını oldu. Fazlaca orman kaybettik. Bunların tekrardan yerine konulması gerekiyor. Hepinizden yani bu konuda duyarlı olmanızı, tabii de artık yerlere çöp atmayın, yok cam bırakmayın falan filan demeyeceğim zaten. Bunları hani söylemememiz gerekiyor bile. Ama bu yanmış ormanları geri kazandırmak amacıyla Tema Vakfı'na bağışta bulunmaya davet ediyorum. Ben kendim on fidan bağışlayacağım. Buradan da Arda Pazır'a meydan okuyorum. O bakalım kaç fidan bağışlayacak. Geldim bu ormanı görüyorum. Mükemmel bir şey. Yani ben bunun aynısını kendi ülkemde de gelecek nesillere bırakmak istiyorum. Ve kendim de yaşamak istiyorum. O yüzden lütfen ormanlarımızı koruyalım. Çevremize saygılı olalım. Bunu da buraya eklemek istedim.
Arkadaşlar burası inanılmaz sıcak oldu. Ben de o yüzden bir şemsiyeyi açtım. Biraz da kameranın yerini değiştirdim. Şimdi devam edebiliriz. Dediğim gibi öncelikle C V'mizi hem doğru hazırlamamız gerekiyor hem de doğru şekilde hazır olmamız gerekiyor. Hani başvuracağımız alanla ilgili sertifikaları topladık. Sertifikalarla beraber lisansımız var. Hani baktık iş bulamıyoruz. Yani burada karamsarlığa kapılmamak gerekiyor. İş bulamıyorsanız yüksek lisansa hemen başlayın. Kesinlikle. Avrupa'da, yani Türkiye'de ben onu görmedim. Yani lisans yapıp yüksek lisans yaptığınızda aman aman bir fark etmiyor ama burada yüksek lisans size çok fazla kapı açacaktır ve zaten otomatikman maaşınız yüksek lisansınız olduğu için daha yüksek olacak. Yani onu da göz ardı etmeyin. Ve şunu da unutmayın, yani C V sizi sadece iş görüşmesine götürecek yol. Ondan sonrası iş görüşmesinde yaptıklarınız ve tabii ki de başta söylediğimiz gibi C V'yi kaliteli bir şekilde doldurmanız. Yani bu videoda ben şeylerden bahsetmeyeceğim. Yok işte LinkedIn'e girin. LinkedIn'de e, ülkenizi, çalışmak istediğiniz ülke yapın. Çalışmaya açık yapın ki H R'lar sizi görsün. Yani insan kaynaklarında iş e, ya da headhunter diyorlar bunlara. Kafa avcısı mı diye Türkçe çevirsin artık bilmiyorum. Onlar sizi görsün, iş teklifinde bulunsun. Hani bunları zaten internette her yerde görebilirsiniz. Yani hatta ChatGPT'ye yazın çıksın yani. Ben atıyorum X ülkede iş arıyorum, neler yapmam gerekiyor diye o bilgileri tek tek alt alta yazıp bakıp check atıp ta- tamamlayabilirsiniz. Ama ben sadece yaşanmış olaylardan ve yani e, daha sivri konulardan bahsetmek istiyorum. Yani mesela ChatGPT size gelip burada Avusturya'daki ünvanın ne kadar önemli olduğunu benim kadar detaylı anlatamayacaktır yani. Bir diğer konu ise Türkiye'de nasıl bilmiyorum, C V ile alakalı. C V'ye kendinizle alakalı sizi o işe kabul edilmemenizi sağlayacak olumsuz şeyleri yazmanıza gerek yok. Yani mesela ne olabilir? Hani yalan söyleyin anlamında söylemiyorum bunu. Ama hani sizinle alakalı bir gerçek atıyorum. Sizin doğum tarihiniz. Yani bazı işlerde bazı iş verenler daha genç çalışanları ta- tercih edebiliyorlar o işler için. Ve sizin hani sırf yaşınızdan dolayı o başvuruda mülakata çağrılmayabilirsiniz. Belki de mülakatta sizi çok beğenecekler yaşınıza rağmen işe alınacaksınız ama o, yani oraya iş, yaşınızı yazdığınız zaman size negatif bir sonuça dönebilirler. Yani bunun da ben e, birebir şahidiyim. Nasıl diyeceksiniz? Ya İngilizce hocamız bunu e, bize okulda anlatmıştı. Üniversite zamanında İngilizce dersimizde. Hani hoca yani ellili yaşlarda muhtemelen, yani biz yaşını bildiğimiz için elli yaşlarda olduğunu biliyoruz ama görüntüsü çok genç. Afrikalı bir hocaydı. Yani biliyorsunuz zaten hani Afrikalılarda genelde yaş çok fazla belli olmuyor. Yani elli yaşındayım diyor, otuz gösteriyor, yetmiş yaşındayım diyor, kırk beş gösteriyor. O da öyle bir arkadaşımızdı. Yani hocamızdı aslında. O mesela bazı imkansızlıklardan dolayı muhtemelen Afrika'dan üniversiteyi bitirip Avrupa'ya gelmesi ve iş hayatına atılması çok uzun sürmüş. Ama sonrasında üniversite seviyesinde İngilizce öğretmeni olmuş. Ama tabii bu olay daha geç geçmişte yaşanmış bir olay. Yani daha üniversitede hoca olmamışken. Hani üniversitede hoca arıyorlar. Bu da ilk tecrübesi. Yani üniversitede ilk defa hoca olacak ve yaşı da o zamanlar işte kırklı yaşlarında falan. Hani normalde ilk tecrübesi olan birisinin genelde atıyorum yirmili yaşların sonu, otuzlu yaşların başı hadi diye beklersiniz. Yani o O hocamız da kırklı yaşlarında ilk başvurusunu yapmış iş için ve dedi ki yani bize C V'ye ben doğum tarihimi yazmadım. Fotoğrafımı da koymadım. Hiçbir şey koymadım. Çünkü Avusturya'da öyle bir zorunluluk yok. Yani fotoğrafınızı koymak zorunda değilsiniz. Cinsiyetinizi yazmak zorunda değilsiniz. Aslında bazı yerlerde adınızı bile yazmak zorunda değilsiniz diyorlar da o, o da artık biraz abartı. Ya çünkü isim de çok önemli. Konuyu dağıtmayayım da isim Türkçe olduğu zaman veya yabancı olduğu zaman red alma ihtimaliniz tabii doğal olarak artıyor yani. İşte hocamız İngilizce öğretmenliği için başvuruyor. Fotoğraf koymuyor ve şey koymuyor, doğum tarihi koymuyor ve mülakata çağrılıyor. Tabii mülakattakiler de onu yaşını tahmin edemiyorlar yani muhtemelen genç gösterdiği için yine genç sanıyorlar ama sonuç itibariyle mülakata girdikten sonra mülakatta sizin kendinizi gösterebileceğiniz bir sahne var. Yani orada artık siz kendinizi bir şekilde satmanız gerekiyor karşıya ve hoca orada onu başarıyor ve hani aslında bunun yapmasının sebebi oraya doğum tarihini yazmaması. Çünkü doğum tarihinde elli yaşında kırk yaşında olduğunu görserdi muhakkak onu reddedeceklerdi. Ama bu sayede adam hani yazmak zorunda olmadığı bilgiyi yazmayarak oradan bir puan kazanıyor. Yani ben buradan hikayeden size çıkartmak istediğim ders, hani siz de C V'nize bir işe başvururken düşünüyorsunuz ki bu bilgi yani bir gerçek, benim aklımda bir gerçek. Ama ben bunu söylersem beni işe almama ihtimalleri var veya benim C V'mi görüp direkt beni mülakata çağırmama ihtimalleri var. Siz o bilgiyi yazmayın, mülakata çağrılırsınız. Mülakatta yine o bilgiyi söylersiniz. Yani gidip yalan söylemeyeceksiniz tabii ki de. Yaşınızı yalan söyleyemezsiniz ama mülakatta belki de o kadar onları etkileyeceksiniz ki yaşınızın bir önemi kalmayacak. Yani buradan anlamamız gereken aslında özün sözü bu. Sözün özü bu. Özün sözü, Türkçeyi iyice konuşmaya konuşmaya nerelere geldik ya. Yani buradan anlayacağınız üzere yani C V sadece sizin bir geçiş kartınız. O geçiş kartını iyi doldurduğunuz sürece siz mülakata çağrılacaksınız ve mülakat artık karar verilecek yer. Yani mülakatta ne kadar sempatiksiniz, nasıl davranıyorsunuz, ne kadar biliyorsunuz. Tabii teknik kısımlar da var burada. Şimdi teknik bir sınav yapıldığı zaman o sınavda da iyi bir e, şekilde karşılık vermeniz lazım. Ya, o kadar çok iş açığı var ki arkadaşlar bakın. Ben hiç alakam olmayan bir işe iş teklifi alıp mülakata gittim. Mülakatta bana bir tane teknik soru sormadılar. Dediler ki sen bu işi öğrenebileceğine inanıyoruz biz. Sende o motivasyonu gördük. Seni işe alıyoruz dediler. Yani hiçbir bir şey bilmiyor da olabilirsiniz. Yani ben şu an kadar girdiğim iş mülakatlarında hani yüz yüze yapılan sınav çok olmadı. Yani düşünüyorum şimdi zaten üç tane işe girdim. İkisinde olmadı. Birinde de bana bir şey vermişlerdi. Case study. Hani bir ödev gibi düşünebilirsiniz. Bunu soruları cevapla bize üç gün sonra ver dedi. Peki ben ne yaptım? Sorular elime geçti. Çarşamba öğlendi. Çarşamba akşam dokuzda üç saat içinde bütün soruları cevapladım. Ya deli gibi uğraştım. Ama üç saat içinde eksiksiz yaptım yani. Verdim gönderdim. Adamlar beni ertesi gün aradı. Şey dediler. Daha üç gün var dediler. Yani bu zaman vermeye gerek yok dediler. Yok dedim, ben hızlıca hallettim verdim. Sonra da işe girdikten sonra bana dediler yani bu şekilde davranışım etkili oldu benim işe girmemde. Yani ben o üç gün de bekleyebilirdim. üç gün sonra da verebilirdim. Ama hani görev bilinci veya kısa sürede çok şey başarabilmeyi göstermek tarzında hani orada bir şey göstermek istedim ben ve orada hızlıca bitirip verdim. Onlar da bana tabii mülakat sırasında söylemediler de işe girdikten sonra bak dediler bunu öyle yaptın bizim gözümüze artı puandı bu dediler. Yani bunlar da Aslında yazılı olmayan şeyler ama bunları göz ardı etmeyin. Şimdi ben bu case study'yi verdim. Mülakata çağrıldım. Peki mülakata gittim demek işi kaptım demek değil tabii ki de orada beni tekrardan test edecekler. Burada size ne söyleyeceğim? Bir yaşanmışlık daha aynı iş yerinde oluyor bu. İşe nasıl gittiğiniz, yani ne, hangi kıyafeti giydiğiniz, nasıl kendinizi reprezente ettiğiniz. Ha, oraya giderken, ya bakın ben normal hayatta da basketbol şortu, basketbol tişörtünden başka bir şey giymem yani. Yine üstünde <laughs> basketbol tişörtü var yani. Burası biraz soğuk diye aldım, pantolon giydim ama yani yine de basketbol şortundan başka bir şey giymem yani. Gerçi burası soğuk diye geldik. Havada pek de soğuk değilmiş yani. Dün yağmur yağdı, bugün güneş açtı. Bayağı bir sıcak. Neyse konumuza dönelim. Mülakata gittiğiniz zaman sizin karşınızdaki kişiyi hem görsel hem de zihinsel olarak etkilemeniz gerekiyor. Ama tabii ki de öncelikle görsel olarak etkileyeceksiniz. Yani bu dediğim gibi yani günlük hayatta bunu önemsemeyebilirsiniz. Ben de önemsemiyorum. Yani karşıdaki kişiyi görsel olarak etkilemek benim umurumda olan bir şey değil. O yüzden her zaman ne konforluysa onu giyiyorum ama iş mülakatına gidiyorsam da giyebileceğim en şık, bana en çok yakışan kıyafeti giymeye özen gösteriyorum. O zaman da öğrenciyim tabii daha, yani üniversite devam ediyor. Garson olarak çalışıyorum. Ne takım elbise ne gömleğim var. Bir tane kuzenimin düğününe giydiğim takım elbisem var. O da yani biraz şey bayağı havalı yani. Aslında şu an olsa bir mülakata ikinci bir takım elbise bulayım mı diye düşünüyorum yani. Çok şey yani biraz ekstra kaçan bir takım elbise bence. Çünkü yeleği falan var içinde. Tabii yeleği giymemiştim mülakatta ama ama yine de hani öğrenci olarak iş mülakatına gidiyorum. En alttan başlayacağım. Yani firmadaki en e, vasıfsız eleman ben olacağım o, o işe girersem. İşe gidiyorum. Takım elbise, cekette e, mendil, güzel bir gömlek, pantolon, ayakkabı, kemer. Neyse mülakatı yaptım, çıktım. İşte beni ofisi gezdirdiler, elemanlarla tanıştırdılar. Ben anladım zaten artık işe girdim yani. Zaten çünkü sizi elemanlarla tanıştırıyorlarsa yüzde seksen işe girdiniz demektir. Tanışırsınız. Yani orada onların da izlenimini almak amacıyla onlar da sizi bir gösterirler aslında. Ofisi gösterecek ayağına şey takım arkadaşlarınızı da size tanıtırlar. Neyse ben o işe o şekilde girdim. Hem yaptığım çalışma güzeldi hem de orada mülakatta da başarılı oldum. Sonrasında iş arkadaşlarımla şey, tanıştık. Aynı ortamda çalışmaya başladık. Bana şey dediler. Sen geldin bize tanıştın ya dediler. Biz seni başka bir firmanın C E O'su geldi. Bizle bir iş ortaklığı yapılacak. O yüzden ta-, şey, takım arkadaşları tanışıyorsun sandık dediler. Çünkü kıyafetim bir ta-, yani başka bir ta-, firmada çalışan C E O gibi geziyordum ortalıkta. Ama aslında orada anlatmak istediğim şey ne kadar önemli. Sizin orada giydiğiniz şey ne kadar önemli. Ya bunu önemsemeyebilirsiniz. Yani ben çünkü çok gördüm öyle yazılımcılarda özellikle. Ben şort tişört takılırım. Ben işime bakarım. Benim e, kafam önemli olan. Benim elim yazarım ben kodumu geçerim. Ben zaten teknik bir adam. Hani benim benim değerim bu firmaya verdiğim değer yaptığım işle ölçülür diye düşünebilirsiniz. Ya tabii ki de doğru. Öyle de olabilir ama ya psikolojinin ve bu insanların ilk görüşte sizin görselliğinizden etkilenme olan kısmını da atlamayın. Yani bunun üzerine yapılmış birçok araştırma var. İnsanlara, daha doğrusu kadınlara erkekleri gösteriyorlar. Erkeklerin üzerinde bir polo tişört var. Normal atıyorum yeşil bir polo tişört. Kadınlara gösteriyorlar aynı erkeği. İşte yüz kadından ellisi beğenmiyor, ellisi yakışıklı diyor. Sonra başka bir yüz kadına aynı adamı aynı polo tişört burada bir marka koyarak gösteriyorlar. Bu sefer de yetmiş beşi yakışıklı buluyor, yirmi beşi tipsiz buluyor. Hani sadece ufak bir marka aslında burada gözüken ama insanların kafasında yarattığı psikolojik etmen çok daha fazlası. Ya bunları önemserseniz bence iş mülakatlarında da artı size dönecektir. Yani insanları etkileme amacıyla biraz olsun kendinize özen gösterip giderseniz bu da bir artıdır her zaman. Bir de mülakatlarda kendiniz olmaktan kaçınmayın. Yani mülakatta size sorulabilecek soruları ezberleyip cevaplarını hazırlanıp ona göre girmenizi ben tavsiye etmem. Yani tabii bunu yapıp başarılı olan arkadaşlar da vardır ama yani mesela ben hiçbir soruya hazırlanmadım. Çünkü psikolojik sorular da oluyor. Atıyorum işte sen kendini beş yıl sonra nerede görüyorsun? İşte senin güçlü yanların ve güçsüz yanların nelerdir? Yani mesela bu soru bana geldi. Ee, sordular bana. Güçlü yanlarımı saydım, birkaç bir şey saydım. Güçsüz yanım bence yok ama dedim. İşe girdikten sonra benim güçlü olduğumu düşündüğünüz bir yanımı görürseniz bana söylerseniz ben bunu geliştirmekten onur duyarım ve kendimi geliştirmeye açık bir insanımdır dedim. Ama şu an için e, sizden bir feedback bekliyor olacağım işe girdikten sonra dedim. Adam orada dedi ki ya ben böyle bir cevap görmedim, duymadım dedi. Yani normalde herkes bir şey söyler dedi. Sen hiçbir şey söylemedin ama dedi güzel bir cevap aslında dedi. E, tamam dedi, geçti mesela o soruyu. Başka soruya geçti. Hani orada biraz kreatif olup kendinizi hani göstermeniz veya hata yapmanız bile ezbere bir şey okumanızdan çok daha iyi olacaktır. Bir de <laughs> başka bir konu. Bu da bir trick olarak vereyim ben size. Ben zaten hani siber güvenlik alanında okuduğum için bir bir insanı veya bir siteyi araştırma konusunda bir hevesim, bir ilgim var zaten. Ama mesela bir iş mülakatına girdiğiniz zaman da hani bunu çok göze batmayacak şekilde, irite etmeyecek şekilde yapabilirsiniz. İlk mülakata girdiğiniz kişiyle benzer bir ortak bir paydada buluşmaya çalışmak. Yani atıyorum bir yere gittiniz, bir araba alışverişi yapacaksınız. Nerelisin sorusunda adam Tokatlıyım diyorsa ben de Tokatlıyım diyeceksiniz. Hani neden? Bir benzerlik çıktı. Size aslında hiç olmayan, yani hiç tanımadığı birisine olandan daha sıcak yaklaşmaya başladı. Hani bu sebeple atıyorum iş mülakatına gittiniz. Sizi mülakata alacak kişinin futbol oynadığını biliyorsunuz. Orada mesela futbolla ilgili bir konu açabilirsiniz. Futbol sevdiğinizi belirtecek bir şey söyleyebilirsiniz. Veya C V'nizde, hobilerinizde futbol yazabilirsiniz. Bu size hiç bunu yazmayan birisinden bir tık daha fazla e, sevilmenizi veya öne çıkmanızı sağlayacaktır. Hani bunlar da kötü şeyler değil yani. Bunları yaptığınız diye siz C V'nizde yalan söylemiş olmuyorsunuz veya işe alırken bir haksızlık yapmış da olmuyorsunuz. Ya bunlar hani zaten hiç futbolu sevmiyorsanız ben futbol seviyorum demezsiniz. Yani böyle bir şey de yapmazsınız ama atıyorum adam gerçekten futbol seviyordur. Siz de gerçekten futbol seviyorsunuzdur. Ve bunu belirtmenizde bir sakınca olmaz. Yani e, ekstradan siz gidip atıyorum adam golf seviyor. Hiç golfle alakanız yok ya ben de golf çok seviyorum demeniz tabii ki abes kaçacak ama hani bir benzerlik varsa sizle sizi mülakat eden kişi arasında o benzerliği yakalamanız da sizin artınız olacaktır. Yani hemşire çıkmaya çalışmak aslında oradan geliyor. Şimdi C V ile ilgili konuştuk. Mülakatta ne yapmamız gerektiğiyle ilgili konuştuk. Mülakatta hazırlanmakla ilgili konuştuk. Ama bunun da dışında tabii ki de network, yani sizin bağlantılarınız size aslında iş kapılarını açacak yerlerden bir tanesi.
Bu da yani C V'ye bile aslında mülakata bile gerek olmadan sizi işe alacak, aldıracak olan e, kişidir. Bunlara nasıl ulaşabilirsiniz? Yani şimdi şu an Türkiye'deyseniz zaten Avusturya'daki birisiyle bir iletişim ve bir kontak kurmanız çok zor olacaktır. O yüzden online olabilecek eventlere katılabilirsiniz. Yani mesela şuraya eklerim, Meetup diye bir site var. Hani sizin ilgi alanınızla alakalı konferanslar, eventler, yani kısa kısa eğitimler olabiliyor. Atıyorum benim genelde katıldığım şeyler yapay zeka ile alakalı oluyor. Hani yapay zeka ile ilgili bir Zoom toplantısı veya atıyorum nerede oluyorsa artık toplantı. Belki bazen de şey bir yerde oluyor. Atıyorum bir firmanın konferans salonunda oluyor. Oraya gidiyorsunuz. Orada konferans izliyorsunuz. Bunlar genelde zaten ücretsiz eventler oluyor. Orada hani hem yeni bir bilgi ediniyorsunuz. Çünkü o an şirketlerin ne geliştirdikleri, ne yaptıkları hakkında bilgi edinmiş oluyorsunuz. Hem de o şirketlerde o işleri yapan üst düzey yöneticilerle tanışma fırsatınız oluyor. Yani Türkiye'den bunu nasıl yapacağım diyorsanız dediğim gibi remote yapılan, yani daha doğrusu herkesin evden katıldığı online meetinglerde böyle bir ortama dahil olabilirsiniz. Ve hani orada bir soru sorarsınız, birisiyle bir arkadaşlık edinirsiniz. Dersiniz ki sizi LinkedIn'e ekleyebilir miyim? Bu konulara ilgim var. Sizle bazı konularda fikir alışverişi yapmak istiyorum vesaire. Yani bunları kimse zaten hayır demez veya size kötü karşılamaz. Bu, bu sayede de hani hem insanlarla tanışmış olursunuz hem de belki de o kişi size bir kapı açar. Der ki ya tamam biz de şöyle bir eleman arıyorduk. Seni e, alalım gel e, şey yapalım diye. Seni gel istihdam edelim diye size bir kapı açabilir yani. Yani kesinlikle ne kadar çok kişiyi tanırsanız sizin o kadar çok iş hayatında işsiz kalmama imkanınız fazla olacaktır veya iş ararken de iş bulmanız kolaylaşacaktır. Ve bununla beraber yani zaten Türkiye'den gelenler için ben bir video yapmıştım. Bir elli beş e, puan toplamanız gereken bir puan var vizeyi almanız için. Onun videosunu da şuraya eklerim. Hani onu da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü o tamamıyla e, devletin buraya gelmek isteyenlerin sağlamasını istediği kurallar. Onlarla sizin firmayla aranızda yaptığınız bir mülakatın, bir iş görüşmesinin hiçbir bağı yok. Hani bu videoda direkt o konulara girmeyeceğim. Tekrardan anlatmayacağım. Yani o elli beş puan nasıl toplanır, nelerden alabilirsiniz. Onun için o videoyu izleyebilirsiniz. Yani networking için beni de LinkedIn'den takip edebilirsiniz ama benim şu an <laughs> kimseyi bir yere sokabilecek bir pozisyonum olmadığı için ne kadar yardımcı olabilirim bilmiyorum. Ama hani iş hayatıyla ilgili sorularınız olur veya herhangi bir şeyle ilgili sorularınız olur. Yani Instagram, LinkedIn her yerden sorabilirsiniz. Hani yardımcı olmaya çalışırım. Bir de aslında en başta söylemem gereken şeyi şimdi söyleyeyim. Onu atladık aslında. İş başvurusu, yani yapabildiğiniz kadar iş başvurusu yapın. Hani buna her alanda iş başvurusu yapıp fazla fazla başvuru yapmanızda bir sakınca yok ama başvuruları yaparken şuna dikkat edin. Atıyorum şu firmaya başvurdunuz, şu pozisyona başvurdunuz ve e, beklenti, sizin beklediğiniz e, yıllık ücret şu. Onu bir yere yazın, bir liste hazırlayın. Alt alta başvurduğunuz bütün yerleri yazın. Çünkü beş tane on tane yere başvurursanız çok bir sıkıntı olmayabilir. Hepsini aklında tutabilirsiniz ama yani sizin ben ilk defa bir iş arıyorsanız yurt dışında yüz tane yüz elli tane yere başvurmanız gerekiyor. O yüz elli tane yerden size bir telefon geldiği zaman yani açıp telefona hangisi olduğunu bilemeyeceksiniz. Yani en azından bir Excel listeniz olur ya da bir kağıtta listeniz olur. Oradan bulursunuz. Yani ben burada bu işe başvurmuştum. Hani benim maaş beklentim buydu. Çünkü sizi ilk arayan kişi en yetkisiz kişi olacak. Sizden sadece temel bilgilerinizi almak isteyecek. Yani nerede yaşıyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz, bu, bu zamana kadar ne yaptınız, maaş beklentiniz nedir ve hani çalışıyorsanız o anda işten çıkmak için ne kadar süre ihtiyacınız var? Yani iş sözleşmenizin limitleri nelerdir? Yani bir ay sonra mı işe başlayabilirsiniz, iki ay sonra mı? Onları not alacak sadece. Sonraki mülakat için iletecek. Hani siz orada kemküm ederseniz, o bilgileri yanlış verirseniz o da sizin için iyi olmaz. İlk defa bir iş başvurusu yapıyorsanız yurt dışına özellikle, yani ne kadar yapabiliyorsanız o kadar çok yapsanız sizin için faydalı olacaktır. Ha tabii maille de dönüş yaptıkları zaman tabii orada kendiniz kontrol edebilirsiniz. Yani mailde nerede başvurmuşum, hangi işe başvurmuşum görebilirsiniz ama Avusturya'da özellikle telefonla direkt arama huyları da var. Yani ben şu an kadar birçok işimde yani bak red oluyorsa mail geliyor, pozitif bir şeyse telefonla arıyorlar. Yani bunu da aklınızda bulundurun. Telefonunuzu açık tutun o yüzden. Arkadaşlar bunları yapın ve sabırlı olun. Yani bir günden yarına, yani bugünden yarına iş bulmak diye bir şey yok. Hani belki altı ay arayacaksınız, belki bir yıl arayacaksınız. Hani bunlara dikkat edip süreyi kısaltabilirsiniz. Belki de hani süre bunları yapmanıza rağmen çok uzayacaktır. Hani burada biraz sabır önemli ve hani pes etmeyin. Dediğim gibi, en başta dediğim gibi lisansınız varsa yüksek lisans ekleyin. Hiçbir zaman boş durmayın. O arada bir tane daha sertifika yapın, bir tane daha bölüm okuyun, bir tane daha LinkedIn postunu likelayın. Hani network yapın, işte mülakata hazırlanın. Hiçbir zaman boş durmayın. Size gelen her red aslında sizi motive edecek bir e, kamçı olması lazım. Bunu hiç unutmayın. Hani sonucunda benim yüz elli tane işe başvurup bir tanesine kabul olan ve buraya gelen arkadaşlarım var. Ama öyle. Gerçek bu. yüz ellide bir ama o biri aldıktan sonra kafası rahat. Artık burada, burada olmak istediği için, burada hayatını kurmak istediği için onu başarmış oluyor. Ama siz hani elliden sonra motivasyonunuz düşüp hani ben artık yapamayacağım, olmuyor, zaten elli tane yere başvurdum, elli birincide de beni reddedecek derseniz e zaten reddedecek, elli birde reddedecek, elli ikide reddedecek, elli üçte reddedecek. E belki de yetmiş yedi reddetmeyecek. yetmiş yedi diyecek ki tamam gel bir mülakat yapalım, bir konuşalım bakalım sen bu işi yapabilir misin? Ve siz o yetmiş yediye kadarki süreyi iyi değerlendirirseniz yetmiş yedinin sizi kabul etme ihtimali çok daha yüksek olacak. Ya bunu da unutmayın arkadaşlar. Biraz da sonunda biraz motivasyonla girdim. Ben de gaza geldim, biraz yükseldim. Neyse gazımı, gazım, gazım geçti. Yani benim tecrübelerim bunlar. Yani ben size bunları paylaşırken hani size yol göstermek amaçlı paylaşıyorum. Hani kitaptan okur gibi işte C V'nize şunu yazın, burada bunu yapın, şöyle geçin, burada LinkedIn'e böyle yapın demeyeceğim. Dediğim gibi tecrübelerimi paylaştım ve olabilitesi yüksek olan şeyleri paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Yani beğenmediyseniz dislike atın, beğendiyseniz like atın. Yorum atın. Yorumlarda soracağınız sorular varsa, yani ben böyle bir şey yapmak istiyorum, nasıl olabilir veya senin şu konuda fikrin nedir diye soracak olursanız yorumlara sorabilirsiniz. Hatta yorumlara sorun ki herkes görsün. Çünkü bana özelden yazılan sorulara ben cevap veriyorum ama hani aslında çok da vermek istemiyorum çünkü bir kişiye cevap vermiş oluyorum. Ama siz yorumlara yazarsanız herkes görmüş olacak, herkese cevap vermiş olacağım. Hani bu videoda unuttuğum, atladığım bir şey varsa herkesin açığını kapatalım ki yorumlarda cevaplayalım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. İyi seyirler.